Bugün sizlerle birlikte bir video izliyoruz. Videomuzun adı Faking the Computer arkadaşlar. Bu seferki videomuzun adına. İsterseniz gelin videomuzu direkt başlatalım. Ben bunu izlemiştim arkadaşlar. Evet.
Sponsored by Genshin Impact.
Evet. Sizin için bir daha izliyorum. Adam bilgisayarında oyun oynuyor.
More after the episode.
Bir. Evet. Bilgisayar neden Windows X P? Kardeşim Windows X P bilgisayarı kullanırsan böyle olur. Git Windows yedi falan yükle lan. Windows X P mi olur? Windows X P'de Genshin Impact oynandığını ilk defa duyuyorum. Evet. Hacking the Computer. Delete. Evet. Hepsini sil. Evet. Kurtulduğunu zannediyorum. Bir tek geri dönüşüm kutusu kaldı arkadaşlar. Aha, hepsini geri dönüşüm kutusuna taşıyacak. Geri dönüşüm kutusu boş. Boşalt. Bre. Ondan da muz çıktı. Geri dönüşüm kutusu da muz oldu. Aklına fikri geldi neymiş? Maymun takacak. Evet, maymun diski taktı. Ne olacak şimdi? Ha, maymun geldi. Maymun bütün muzları bitirecek arkadaşlar. Ben bunu biliyorum ya. Ben bunu bir kez izlemiştim. Ama sizin için bir daha izliyorum. Evet. Bir tane daha maymun çıkacak. Bir tane maymun koysan da yeterli değil kardeşim. İki saat bekleyebilirdin en azından. O zamana kadar telefondan oynadın, televizyondan oynadın.
Ha.
Evet.
Uh-huh.
Bitiriyor.
Uh-huh.
Yapmasaydın keşke. Şimdi bütün maymunlar kavga edecek arkadaşlar, ben biliyorum. Bütün maymunlar kavga edecek.
Huh? Uh.
Ee, evet. Bütün maymunlar tek muz için kavga ediyor. Ee, mouse aldı. Ha, fare aldı. Ee, ee, temizlendi.
Uh.
Şimdi maymunları nasıl temizleyeceğim? E S C'ye basıyorum yine bir şey olmuyor. Faren de gitti kardeşim. Bunu takınca ne olacağını biliyorum. Siz görün. Evet. Avcı gelecek. Arkadaşlar burada çok komik bir şey olacak. Avcı avcı maymunları yakalamayacak. Maymunlar avcıyı kendi maymunlar avcıyı kendi tuzağına atacak. Avcının tuzağına avcı kendi tuzağına yakalanacak. Evet. Ne olacağını biliyorum. Evet. Bir, bir avcı versus bir milyon tane maymun. Altı tane pardon. Al bakın. Bir asker çağıracak arkadaşlar. Asker çağırıyor adam bir de. Evet, army.
Di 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 di. Bu ne lan, Minecraft gibi. Minecraft gibi arkadaşlar. Bilgisayarın masaüstü Minecraft'a dönüştü.
Hey!
Super Mario. Arkadaşlar şu avcının e, şey yok bu hani bu askerlerin geldiği müzik geldiği helikopterdeki müzikte e, Mario gibi müzik çıkmıyordu. Super Mario'daki gibi ona benzer müzik çıkmıyordu. Burada karakterlerin hepsi Super Mario'ya benziyor. Di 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 di. Katil maymunlar. Bunlar dünyayı ele geçirecek. Çalıştır. Ne yazıyor? Hayır. Ne yazıyor lan? Banana verecek bize. Hayır yapma yapma. Ya ne yaptım? Ben ne olacağını biliyorum arkadaşlar sonunda. Siz kendiniz görün. Bu sefer daha ne güzel. Bomba koyacak. Evet. Delete. Computer Eraset. O kadar bastı. Aa, bilgisayar Windows doksan sekiz oldu. Ana. Oğlum bilgisayar neden Windows doksan sekiz oldu? Evet, geçin beş exe.
Now back to our sponsor, Genshin Impact.
Ve arkadaşlar size söylüyorum, lütfen bilgisayarınıza böyle Excel'li dosyalar indirmeyin. Yani indirin de virüslü olanları indirmeyin. Yoksa başınıza bu adam gibi kötü şeyler gelebilir. Her neyse arkadaşlar, bir videodan sonra gelen videomuza like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey diyeceğim. Bu Samsung temasını nasıl yaptım? Aslında benim telefon Samsung değil. Hala Xiaomi. Bu temayı size nasıl yaptığımı göstereyim mi? Bakın temalar uygulamasında şöyle bir tema var. Bakın One Pro. One Pro. Bakın One Pro'yu indiriyor. Buraya yazalım isterseniz. One Pro. Bakın. Ulan o ne? Lan öne o ne? Pro yazın. Mi teması. Ee, çıkması lazımdı. Neyse arkadaşlar siz direkt yazın. Siz direkt One, One U I yazın arkadaşlar. Çıkar direkt. Siz direkt Samsung yazın oraya çıkar. Tamam mı? Direkt e, birazcık aşağı inin orada. O ne U I e, One One Pro diye çıkar zaten. Size çok görüşürüz ve bay bay.